Merhaba Çiftçi T V izleyicileri. Bugün yine işimiz Koyun Keçi'de sizlerle birlikteyiz. İzmir'deyiz. Menderes ilçesinde Çileme Mahallesi'nde Şenol Atabeylerin işletmesindeyiz. Şenol abi merhabalar.
Merhabalar.
Teşekkür ederiz. Bize vakit ayırdın. Koyun sağımını beklettin hatta.
Ha, evet.
Aktif online şeklinde koyun sağımı yapıyoruz. Burası Sakız Koyun işletmesi. Halk elinde ıslah Sakız koyun projesi mevcut. Evet, söylüyoruz zaten sakız ırkımız bizim süt yönünden çalışır.
Evet.
Süt olarak tabii burada bakım ve besleme koşulları gereklidir ama gen yönünden hayvanların fizyolojik olarak süt verimi özelliği yüksektir ve ikizlik üçüzlük doğum oranları yüksektir.
Evet. Yüzde doksan ekiz.
Maşallah.
Ha.
Maşallah.
sekiz yüzden dokuz yüz gram süt verim şeyi.
Hı hı.
Güzel, Allah bereket versin.
Maşallah.
Ha.
Kuzularımız yakın zamanda satılmış hepsi.
Satıldı, satıldı, satıldı.
Satıldı hepsi. Şimdi artık süt sezonuna geçtik. Artık zaten genel olarak il birlik, yani illerimizin çoğunda e, süt sağımları başlamıştır.
Evet.
Bunlar süt fiyatları işte mandıra şartlarına göre sütlerimiz satılıyor.
Evet.
Ya İzmir biraz daha avantajlı son yıllarında keçi sütünün fiyatı, koyun sütünün fiyatı olmak üzere biraz avantajlıyız.
Evet.
<clears throat> Tabii burada şu an bu sağımı yaparken şu an biz akşam sağımını yapıyoruz. Ee, bir de havaların daha çok ısındığını düşünürsek akşam sütünü de korumamız gerekiyor.
Evet.
Bozulmaması gerekiyor.
Süzüp dolaba koyuyoruz.
Evet, süzüyoruz çünkü sütümüz canlı bir organizma. O yüzden bunu pisliklerden, mikroplardan bir tülbentle iyice birkaç kere süzeriz.
Geç.
Daha sonrasında buzdolabı ya da derin dondurucuda korumaya çalışırız. Asla sabah sütüyle akşam sütünü karıştırmayız.
Ayırıyoruz, ayrı koyuyoruz.
Ayrı koyarız. Bir de yani hazır süt konuşuyorken söylemek istediğimde antibiyotikli sütü asla süte karıştırmıyoruz. Artık ilaçlarda zaten sütte kalım oranı olmayan ilaçlarımız da mevcut ama yine bir ağrı kesici, antibiyotik ya da herhangi bir ilaç vuruyorsak şayet prospektüsünde onun sütte kalım günleri yedi ya da on dört gün şeklinde yazarlar.
Gel.
<clears throat> Ona göre biz hangi hayvana o iğneyi yaptıysak o hayvanı işaretleriz.
Gel.
Onun sütünü diğer sütlere karıştırmamaya özen göstermeliyiz. Eğer bunu da yapamadıysak, işte hayvanın boyası çıkmıştır, unutmuştur ya da dalgınlığımıza gelmiştir. O gün sütçüyü ararız, sütçü gelme deriz. Ya da o sütü işte sağarız, köpeklere dökeriz gibi. O yüzden bunlar çok önemlidir. Hani kimse demesin. Şu an herhalde hayvanlar benden çekiniyor.
Senden çekiniyor.
Evet, benden çekiniyorlar. Irkla çalışırken bizim Ege bölgemizin yerli ırkıdır sakız ırkı. Yani neredeyse yüzde doksan evet sakızdır.
Yüzde doksanı sakızdır.
Verim özellikleri yönünden verimi güzel.
Verimi çok güzel. Verimi güzel.
Yayılıma da rahat geliyor.
Rahat gidip geliyor. Ne var? Kışın bir biraz bir üç ay kollayacaksın. Üç ay kollamak zorundasın. Yem vermedin dökülüyor. Öbür koyuna benzemiyor.
Dökülüyor. İşte bunlar süt verimine yatkın olan hayvanlar olduğu için adaptasyonları düşük ve daha narinler. O yüzden yemle koruyoruz.
Evet, evet.
Kendi bozmamaları için koruyoruz.
Evet. Ha.
Ama kıvırcık koyuna bakarsak şayet o daha dayanıklı, daha adaptasyonu yüksek.
O da ha. Evet.
Zaten İzmir bölgesinde kıvırcık koyunu işte Ödemiş'in yüksek yerleri, Kınık, Bergama hatlarında daha yoğundur. Ama bizim bu kıyı kesimde Menderes, işte Seferihisar, Urla hattında sakız koyun ırkı neredeyse evet daha fazladır.
Daha fazla.
Bütün işletmelerde mevcuttur. Bizler artık küçükbaş hayvancılık yapıyoruz. Hmm. Tabii şartlarımız zor gördüğünüz gibi. Yağmur yağdığı günler mevcut, soğuk, özveri istiyor, sevgi istiyor.
İşte.
Yani sonuçta bu beden yoruluyor da bir şekilde, değil mi?
Ya. İşte yoruluyor işte. Yorulmadan ekmek yok.
Değil mi? Şenol abim burada ailesiyle birlikte, oğlanlar var. Bir de eşi var Döndü abla. Bir aile işletmesi olarak uzun yıllardır bu sakız koyun işletmeciliğini yapmaktalar. Sütlerini satarlar, kuzularını keserler. Allah bin bin bereketlerini versin. Biraz da danaları vardır.
Gel.
Bu işi yapmak isteyenlere neler önerirsin?
Neler önereceğim? Gelsinler yapsınlar. Meslektaş olalım.
Değil mi? Bir gelsinler bir staj yapsınlar.
Staj yapsınlar. Gelsinler bir staj görsünler. Sal.
Çıkacak mı?
Sal sal. En önemlisi mera. Meramız yok. Meramız yok.
Evet.
Bir çuval yem olmuş altı yüz lira.
Hani diyeceğim kendin kazanıp bir şey yapabilirsen yapayım, kazanırsın.
Ya tabii burada bu hayvancılığı biz yapıyoruz ama yaylım, yani şu an biz ovadayız, yaylım artık azaldı. Mera şartları gerçekten yok çünkü ekim dikim zarar çok fazla burada.
Çok fazla.
O yüzden de kapalı, yani kapalı sistem yapmıyoruz ama fabrika yemi tüketimi fazla.
Fazla.
E bu da ne oluyor? Ekstradan hem yem maliyeti, ekstradan tarla bağ, bahçe işlerine yönelmeye sebep oluyor.
Evet.
Yani tarla bağ bahçenin ürününü bizim koyunlar yiyor diye koyunlar yiyor.
Koyunlar iyi.
Peki bu kişiler hayvancılığa başladıkları zaman, koyunculuk yaptıklarında kıvırcık ya da sakız olmasını yani nasıl yapsınlar? Hangi ırkı yapsınlar?
İlk baştan kıvırcığına başlasınlar.
Hı hı.
Bir iki sene, üç sene, beş sene bir stajını görsünler bir. Ondan sonra bu ırka dönsünler.
İlk acemiliği,
Verim, he, verimi daha fazla bunun.
acemiliği kıvırcık koyunlarda atılsın.
Evet.
Kıvırcığın çünkü bahset, söylediğim gibi adaptasyonu yüksek. Eti lezzetli, evet onun da bakım şartlarında iki yüzlük üç yüzlük oranları yüksek.
Evet.
Acemiliği biz kıvırcık koyunlarda attıktan sonra bu sakız koyununu daha zaten verimli hayvan, güzel baktıkça daha çok verimle bu hayvanı bir sürüye çevirmiş oluruz.
Gel. Şeyi yok ya, hani satın sakız almaya gerek yok. Güzel mesela yüz koyunu var, dört lira sakız koçu olsun içine. Dört senede dönüyor.
O dönüyor ki kendisini dönüyor.
Dönüyor. Dönüyor.
yirmi beş dişiye bir erkek biz planlarız.
Evet. Evet.
Hem koçlarımız yorulmamış olur. Bu sakız koyunlarımız da dördüncü jenerasyonda artık rahatlıkla sakız ırkı özelliklerini göstermiş oluyorlar. Kulaklarında belki görürsünüz turuncu renkli küpeler var. Önceki programlarımda da bahsetmiştim ben.
Geç.
Koyun keçi birliklerimiz, bölgedeki bulunan bölgedeki üniversitelerimiz ve TAGEM'in yürütmüş olduğu projeler var. Bunlar halk elinde ıslah ülkesel projelerimiz. Burada İzmir bölgesinde Sakız Koyunu projesi başladı. Bu sene ikinci senesi, ikinci senesi bulunuyor.
İkinci sene.
Burada tabii TAGEM'in ya da üniversitenin istemiş olduğu verim kayıtları var.
Evet.
Yetiştiricilerden istiyoruz biz bu kayıtlarımızı. Bu kayıtlar yapıldığı takdirde işte damızlıkları bizler ayırıyoruz. İşte o bir aylık kuzularımız olduğunda baskülle tartıma geliyoruz. Üç aylık olduğunda baskülle tartıma geliyoruz gibi gibi işlemler mevcut. Bunlar da, bunların hepsi de kayıt defterleri var. Kayıt defterleri not, not ediliyor.
Gel.
Daha sonrasında projenin yürütme hocası ile birlikte damızlık dişi ve erkek hayvanlarımız seçiliyor.
Geç. Evet.
Bu kayıtlarımızı da işte Ankara'ya TAGEM'e hocamız aracılığıyla TAGEM'e gönderildiği takdirde de maddi olarak ekstradan hayvan başı, yavru başı, koç başı ücretlendirmeler yapılıyor.
Yapılıyor.
Bunlar e, uzun yıllardır İzmir'de sakız koyunu projesi vardı. Bildiğim kadarıyla sen ilk projede de mevcuttun.
İlk projede de var.
iki bin on beş iki bin on altı yıllarında da mevcuttu Şenol abi. Sonra o sayı tamamlanmadığı için proje kapanmıştı. Şu an üçüncüsü açıldığı için Şenol abi yeniden o projeye dahil oldu. Burada avantaj hem maddi olarak bize kazanç sağlıyor hem de işletmemin pedigri kayıt sistemi olduğu için damızlık satışımızda ekstradan daha fazla ücret yani istememize sebep oluyor. Çünkü verim kayıtlarım artık mevcut. Ya işletmem bunu zaten annesi, teyzesi bazında sütlü olup olmadığını, ikiz ya da üç yüz olduğunu, üç yüz eşi olduğunu zaten bilmiş oluyor ama bunu da biz verim defteri kayıda dökmüş oluyoruz.
Kaydı.
Ha, deftere dökmüş oluyoruz. Bu projemizin böyle bir avantajı var. İl birliklerimizde bulunan üyelerimiz bildiğim kadarıyla bütün il birliklerinde bu tarz projelerimiz mevcut. Projelere katılmak isteyen yetiştiricilerimiz il birliklerinizi ziyarette bulunsunlar.
Evet.
Beraber de çay içsinler. Bu konuda rahatlıkla bilgi alabilirler. Ege'de işte sakız koyun mevcut, kıl keçisi mevcut ki Türkiye'nin zaten diğer bölgelerinde de kıl keçisi, kara keçi diyebileceğimiz halk elinde ıslah projeleri de aktif olarak yürütülüyor ki zaten Türkiye'mizin keçi varlığının en çoğu kıl keçisinden, kara keçisinden elde edilmekte.
Gel.
Kendi maddi imkanlarına göre kıvırcık koyunla başlasınlar, sakız koyunla devam etsinler.
Başlasınlar.
Sen şimdi kuzularını sattın, damızlık ayırırken nelere dikkat ettin?
Hangi koyun güzel, hangi koyun sütlü? Onların kuzularından otuz tane alakoydum.
Hı hı.
dört tane de koçlu kuzu alakoydum. otuz dört tane alakoydum.
otuz dört tane bıraktın.
Evet.
Bu sayıya neye göre karar veriyorsun?
Bu sayıya neye göre karar veriyorum? İçinde yaşlılarını çıkarıyor. Mesela gençleştirmiş oluyor.
Sürünü gençleştiriyorsun. Şimdi işletmelerde ben yani dile getiriyorum, kalabalık koyun, kalabalık keçidense verimli sürünün elde edilmesi gerekiyor. Yani yaşlı hayvan vardır, işte memesi kördür, dişi yoktur, ayağı topaldır gibi. Bu hayvanlara boşu boşuna bakmaktansa hem gerek yok o hayvanlara bakmaya.
Yok. Gere- gerek yok. Gerek yok. İyi. Bu koyunun iki tane kuzusu var, ikisi de damızlık kaldı elimde hani.
Evet.
E, o koyunun kuzusu mesela yaşlı bak o koyun çıkacak.
Maşallah. Maşallah. Ama çık, bu çıkacak artık.
E, çıkacak o tamam ekmeğini yedi o.
Çıkacak artık. Evet.
Ne yapacaksın? İyi malı iyi yapacaksın. üç yüz mü yapacaksın? iki yüz yapacaksın, temiz yapacaksın.
Temiz temiz yapacaksın.
He.
O yüzden bu hayvanlarımızı damızlık ayır, yani damızlık ayırarak sürümüzü gençleştiriyor, gençleştiriyoruz.
Gençleştiriyorsun. Evet.
Daha uzun vadede daha uzun sürdürebilirliğimiz sağlanmış oluyor.
Evet.
Tabii siz artık hem hayvanların da veteriner hekimisiniz, hekimisin.
Evet.
Döndü ablayla birlikte.
Ne yapacaksın? Dura dura kaç senedir öğrendik gayrı.
Değil mi?
Veterinere paytara gerek kalmadı.
yirmi beş sene mi olmuş, otuz beş sene mi olmuş?
Ne otuz beş yıl. elli senedir bu işle uğraşıyorum.
Değil mi?
elli senedir uğraşıyorum.
elli senede bu ko- koyunun içinde.
elli sene. Ya.
Keçi var mıydı hiç daha önceden?
Yok.
Hiç yoktu. Sadece koyun.
Sadece koyun. Gel.
Evet. İşletmeler koyun, keçi bazen fark gösterebilir. Şimdi Şenol abiye sorsak keçi hiç bil, bilmez, çalışmamışsındır.
Bilmem abi, bilmem.
Bilmezsin. Koyun bilen gerçekten keçi bilmez. Keçi bilen de koyun bakmayı bilmez yani.
Evet, bilmiyor.
Özellikleri farklıdır. Yani bazen şey oluyor. Aynı süre içerisinde hem koyun hem keçili bakılıyor ama ikisinin huyu, ikisinin bakım koşulları farklıdır.
Farklı.
Farklıdır.
Farklı. Koyun gibi değil keçi. Bize, bana mesela keçi ters geliyor. Gerçi şu keçi çok kolay.
Senin karakterine ters gelir keçi.
He. <laughs> Bir tane var orada koyun içinde, o tersime gidiyor.
Ters. Keçiler bizim e, temiz ve huysuzlar, inatçılar, aksiler. Ama koyun bizim işte, koyun, koyun işte.
Gel.
Bizi bekliyorlar, gel gel diyecek, peşimizden gelecekler. Git git diyeceğiz, peşimizden gidecekler yani. Döndü ablamla birlikteyiz. Şenol abinin kotaranın öbür tarafında bıraktık. Biz şu an burada kotaradan tek tek koyunların geçmesini sağlıyoruz.
Evet.
Nasılsın Döndü abla? Bize vakit ayırdın, teşekkür ederiz.
Siz de sağ olun. Biz de teşekkür ederiz.
Çok mersi, çok sağ olun.
Evet. Sen de sağ ol.
Evet, akşam sağımındayız. Az önce bahsettiğim gibi sakız koyunlarımla birlikte uzun yıllardır bu işi yapıyorsunuz.
Evet. Ben otuz beş sene olayım buraya geleli. otuz beş senedir bu işi yapayım.
Maşallah. Ya maşallah.
otuz beş senedir. Tabii beyim daha önceden yapıyor.
Hı hı.
O elli senedir yapıyor bu işi. Devamlı ikimiz, oğlanlar yardım ediyor ara sıra. Hele bir tane torunumuz var. Mesleği ona devredeceğiz.
Ay çok güzel, çok güzel. Görürüz birazdan.
Evet, mesleği ona devredeceğiz. Bizden sonra o yapacak.
İnşallah, inşallah.
Şükür Allah'a. İşte koyunlarla uğraşıyoruz. Biraz iki üç ineğimiz var, koyunumuz var.
Hı hı.
Biraz kurbanlık yapıyoruz. Biraz danadan kurbanlık yapıyoruz.
Süt, kuzu geçinip gidiyoruz.
Geçinip gidiyorsunuz.
Şük- Evet, şükür Allah'a geçinip gidiyoruz.
Ya, ya işte ya bir yandan gerçekten bayan olmak işletmelerde zor.
Evet. Zor.
Hem işte yemek, bulaşık, çamaşır, hem bir de gerçekten hayvanın içinde olmak. Ki sen biliyorum Şenol abi en büyük destek sensin burada.
Evet. Evet.
Yani hani sen desen hadi satıyoruz desen Şenol abi zaten dünden <laughs> köy, köy kaçacak yani.
Evet, satıp köye kaçacağız. <laughs> Köye kaçacağız.
O yüzden en büyük avantajı sensin burada.
Evet. Evet.
Ya ne kadar güzel hala yani çocuklarınla birlikte Allah bin bin bereketini versin.
Evet.
Uzun yıllardır tanışıyoruz, görüşüyoruz.
Evet. Evet, tanışıyoruz.
Hep ne oldu? Bizim işletmemizin koyun kalitesi ve hayvan varlığı arttı. Bazen tabii hayvan sayımız artıyor.
Evet.
İşte maddi sebeplerden dolayı azaltmak zorunda kalıyoruz.
Evet.
Yem parasına yetişemediğimiz için.
Evet.
Ama şu anda işte dediğim gibi Halk Elinde Islah projesindeler.
Evet.
Ve neredeyse yüzde seksen doksan civarında sakız koyun ırkı özelliklerini gösteriyorlar.
Evet, gösteriyiz.
Sen sakız koyun yapacak olan yetiştiricilerimize neler önerirsin?
Yo, çok güzel, Allah bin bereket versin. Hiç kimseye muhtaç etmiyor bizi. Biz ne gördüysek bu koyundan gördük.
Bu koyundan gördün.
Evet. Her şeyimi, çocuklarımın düğününü, evini, yani her şeyimi koyundan yaptım ben.
Koyundan yaptın.
Evet. Allah bin bereket versin. Projeden de yararlanıyoruz.
Hı hı.
Destek alıyoruz. Hem kuzu desteği alıyoruz, hem koyun desteği alıyoruz.
Evet.
Projeden de yararlanıyoruz. Onlardan da Allah razı olsun. Destek veriyorlar. Hani birlikteki veterinerlerimiz hepsi gelip gidiyorlar yanımıza.
Hı hı.
Onlardan da Allah razı olsun.
Peki bu süre zarfında yaşadığın sıkıntılar oldu mu? Ya da keşke şöyle olsaydı, keşke böyle bir destek olsaydı diye düşündün.
Evet. Evet, tabii ki, tabii ki, tabii ki. Sıkıntılarımız oldu. Çünkü destek bir günde hani bir koyuna bir çuval yem parası verseler daha iyi olur.
Evet.
Tabii İzmir'den destek, belediyelerden yem desteği olsa o da iyi olur.
Hı hı.
Meralarımız az, meralarımız yok. Ne oluyor? Ovada şeylerimiz var, ekinlerimiz var, darılarımız kendimiz yetiştiriyoruz. Kendimizden olduğu için bize daha kolay geliyor.
Daha kolay geliyor.
Tabii daha yem alıyoruz ama tabii yüzde ellisini yem alıyorsak yüzde ellisini kendimiz yetiştirip ondan kazanıyoruz.
Kendin karşılıyorsun. Hı hı.
Biraz ondan avantajımız var. E tabii biz yevmiyeye gidemeyiz bu yaştan sonra.
<laughs> Evet, evet.
Yapmış olduğumuz, bildiğimiz de bu meslek. Evet. Allah bin bereket versin.
Ne yapacaksın? Bu mesleğe devam et. Hani sıkıntın olduğunda bir tane sat, derdini körlüyor.
Da işte.
Evet, sıkıntın olduğunda bir tane kuzu satsan, e ceyranın suyun ödeyen hiç olmazsa.
Evet.
Hani kimseye el avuç açtırmıyor.
Evet, kimseye minnet etmiyorsun yani.
Evet, evet, minnet, minnet etmiyoruz. Kimseye minnet etmiyoruz.
Ya bizim her zaman zaten küçük başın avantajı baktığımızda kısa sürede paraya dönüşüyor.
Evet. Evet.
Adaklık kestirebiliyoruz, kasaba verebiliyoruz.
Aynen, aynen.
Sezonda süt parası T L bazlı, yani yüksek T L bazında bir para kazanıyoruz.
Evet, evet, aynen.
Kurbanlığımız öyle.
Evet.
Gübresini çuvallayıp satıyoruz.
Evet, satıyoruz.
Yani müsaitsek yani.
Evet.
Hepsi çabuk olarak paraya dönüşebiliyor.
Evet.
Ama biz buna güzel bakıyoruz. Özellikle dediğimiz gibi sakız koyunumuz kıvırcığa göre daha narin bir hayvan.
Evet. Evet. Daha narin, daha narin. Kıvırcık daha çok kilo alıyor mesela. Sa- sakız da daha bir narin oluyor.
Evet.
Yeme daha düşkün oluyor. Tabii yem olmasa sakız yetişmiyor.
Yetişmez, yetiş, yetişmez.
Yetişmiyor. Evet.
Dışarıda otlamayla, yani sakız koyun bakıyorsak ekstra zaten yem vermek, yem vermek zorundayız.
Evet.
Yoksa koyunu bozarız.
Evet. Evet, bozarız.
Hayvanların gerçekten genetik olarak yapıları süt verimi ve yavru verimi üzerinde fazla.
Evet, evet fazla.
O yüzden hem merada biz otlatıyoruz, ekstradan yem veriyoruz ki yavru, zaten annemin geninde bu kaynaklar olduğu için doğumdan sonra daha fazla süt alalım, daha fazla yavru elde edelim ve yavrularımızın canlı ağırlıklarını korusun.
Evet, evet. Evet.
Ama kıvırcık koyunumuz daha bodurdur, daha geniştir.
Evet.
Yayılıma daha rahat gelir.
Evet.
Yemden daha rahat yararlanır ki canlı ağırlık için, et üretmek için.
Evet.
Sonuçta kıvırcıkta sadece yavruları süt, üret, süt tüketimini gerçekleşir.
Aynen, aynen. Evet. Kıvırcık koyunda süt olmuyor. Sakızda daha çok süt oluyor.
Sakızda daha çok süt olmuş oluyor.
Daha çok süt oluyor.
Ve mandıralarda özellikle yani koyun konusunda sezonda mandıralarını açarlar. Hususi koyun sütü toplanır, işlenir.
Evet. Evet. O yüzden biz de sakız projesine kayıtlıyız. Koyun kuzu yetiştiririz işte. Ne yapacağım? Bizim mesleğimiz de bu.
Tamam.
Bizim mesleğimiz de bu.